Evet, ne haber? Yine ben. Bugün gerçekten çok ilginç bir haberle uyandım. Aslında çok beklenmedik bir şey değildi ama seçim kazanıldıktan hemen sonra böyle bir şey yapmaları birazcık beni şaşırtmadı değil. Adamlar gerçekten yasaklamalara çok erken ve çok hızlı bir şekilde başladılar. Son bir haftadır yasak üstüne yasak geliyor ve çoğu insan hangi görüşte olurlarsa olsunlar bu yasakları destekliyorlar. Önce OnlyFans yasaklandı ki bunun hakkında da konuşmuştuk, biliyorsunuz ki ben OnlyFans'ı sevmem ancak yasakları da savunacak değilim. Daha öncelerinde Ekşi Sözlük yasaklanmıştı biliyorsunuz. Şimdi ise L G B T yürüyüşleri yasaklandı. Valiliğin yaptığı açıklamaya göre pazar günü yapılacak olan L G B T yürüyüşüne müsaade edilmeyecekmiş. Sadece ona değil tabii ki, bundan sonra hiçbir L G B T yürüyüşüne muhtemelen müsaade etmeyecekler. Ve yorumlara baktığımız zaman insanların yüzde doksanının bu yasakları savunduğunu görebiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de hem büyük bir L G B T nefreti var hem de L G B T yürüyüşlerinde yapılan saçma sapan eylemler nedeniyle bu insanlara karşı olan büyük bir kesim var. Öncelikle şu konuda netleşelim. Ben L G B T'li insanlara karışan birisi değilim. Bir insan istediği gibi eşcinsel de olabilir, hetero da olabilir, artık ne olmak istiyorsa. Buna kendisi karar verdiği sürece sorun yok. Beni bağlamaz. E bana zarar veren bir şey de değil yani, adamın kendi yatak odası sonuçta. Ama ikinci konumuza gelecek olursak. Türkiye'deki L G B T yürüyüşleri gerçekten çok saçma oluyor. Ama bu kısımda beni sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. Çünkü söyleyeceğim şeyleri bazılarınız yanlış anlayabilir. Evet, Türkiye'deki L G B T yürüyüşlerinde gerçekten çok garip eylemler yapılıyor. Bilmiyorum yani bu yürüyüşleri düzenleyenler artık kimlerse bütün gün böyle oturuyorlar herhalde ve diyorlar ki ya Türkiye'de zaten insanlar bizden yeterince nefret ediyor. Biz kendimizden nasıl daha fazla nefret ettirebiliriz? Sonrasında akıllarına çok parlak bir fikir geliyor ve APO bayraklarıyla sokağa dökülüyorlar. Ya da polise karşı şöyle bir slogan atıyorlar.
Polis kaç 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 ibneler geliyor. Polis kaç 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 ibneler geliyor. Polis kaç kaç kaç.
Ya da çocukların olduğu bölgelerde garip kıyafetlerle onları istismar ediyorlar. Ki böyle olan insanlara emin olun L G B T'li bireyler bile karşı. Hatta zamanında birisi çıkmıştı ve demişti ki ya bizden zaten insanlar nefret ediyor. Siz bu nefreti niye daha fazla körüklüyorsunuz?
Arkadaşlar ben bir L G B T İ bireyi olaraktan L G B T onur yürüyüşüne Taksim İstiklal Meydanı'na sadece L G B T İ bireyler için gittim. Kusura bakmayın, zaten ötekileştirildiğimiz bir dünyada. Ee, bu L G B T arkadaşlarıma soruyorum, Kürdistan vardır sloganı ne alaka? Ya adamların zaten Kürt Türk ayrımları var, Alevi Sünni ayrımları varken ben kendimi çıkarmaya çalışırken niye başkaları? O zaman AK Parti ya maşallah maşallah AK Parti'ye dönelim o zaman biz bu işe. Pa- patates niye on kilosu beş lira diye o zaman biz onları bunlara mı geçtiler arkadaşlar? Ay ne kadar sinir bozucu şeyler ya. Ben L G B T için, ben benden sonraki insanlar için gidiyorum. Sizin attığınız sloganlara bakın Allah'ını severseniz. Garip garip şeyler. Bizi alıp götürüyorlar. Benim göğsüm yeni estetik görüntüsü, göğsüm alttan yırtılıyor. E ben bunun için mi yırttım? Kız niye böyle garip garip şeyler yapıyoruz? Ben anlamadım hiçbir şey yani. Ha bu yazı kim yazdı kız? Aşkım hoş değil yani. Hepimiz insanız okey ama yani Oraya gitme amacımız belli bizim.
Evet, bu arkadaş gerçekten de bu konuda haklı. Çünkü yürüyüş düzenlemek bir haktır. Ancak maalesef ki bazı insanlar bu haklarını kötüye kullanıyor. Ve bunlar elbette Türkiye'deki insanların L G B T'den bu kadar nefret etmesinin başlıca sebeplerinden bir tanesi. Ve muhtemelen sırf bu yüzden de birçok insan bu yürüyüşlerin yasaklanmasını destekledi. Ki dediğim gibi ben de bu yürüyüşlerin çoğunluğunun en azından kötüye kullanıldığını düşünüyorum. Burada protesto yapan insanlar birazcık daha dikkatli olsalar ve Avrupa'da olduğu gibi yürüyüşler düzenleseler çok daha mantıklı olabilirdi. Ancak üçüncü konumuza gelecek olursak, yasaklanmalı mı? Hayır. E diyeceksiniz ki o kadar çok şey anlattın, niye yasaklanmasını savunmuyorsun? Cevap belli aslında. Belli başlı insanların yaptığı saçma sapan eylemler yüzünden L G B T'li tüm bireylerin özgürlüğünü kısıtlayamayız. Düzgün bir şekilde yürüyüş yapanlar da var, düzgün bir şekilde protesto hakkını kullananlar da var, etliye sütlüye karışmadan sadece tepkisini gösterip gidenler de var. Yani burada bir kısıtlama uygulayacaksan eğer ki bunu saçma sapan eylem yapan insanlara uygulaman lazım. Tüm herkese uygulamak doğru değil. Yani atıyorum mesela ülkede bir karışıklık çıktı ve biz de hep beraber çıktık ve bunu protesto ettik. Bazı insanlar bu yürüyüş esnasında polise saldırdı diye mesela bizim yürüyüş hakkımız komple kaldırılmalı mı? Hayır. Senin burada yapman gereken şey polise saldıran insanları tutuklamak. Çünkü protesto etmek demek polise saldırmak değil ki. Bir olay vardır ve sen de bu olaya tepki gösterirsin, bu kadar. Ama hükümet ne yapıyor mesela? Ha on on beş tane L G B T'li böyle bir şey mi yapmış? Tamam o zaman biz L G B T'nin yürüyüşünü komple yasaklayalım. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey olursa her şey yasaklanır zaten. Örnek veriyorum mesela tarikatlarda yaşananları biliyorsunuz. Bu arkadaşımız mesela tarikatlar yüzünden kendi canına kıydı. Bu arkadaşımızı zaten söylemeye gerek bile yok. Cemaat yurdunda başını kestiler kendisinin. Bu adama gelecek olursak da altı yaşında küçük bir kızı evlendirdi. Şimdi hal böyle olunca bizim bunlara sebep olan insanları mı cezalandırmamız lazım yoksa dini mi yasaklamamız lazım? Ve emin olun sırf bu sebeplerden dolayı insanlar dinin yasaklanmasını isteseler mesela ömürlerinde hiç almadıkları bir tepki alırlar. Hatta bu insanları öldürürler bile. Birkaç kişi yüzünden herkese ceza vermek bu yüzden doğru bir şey değil. Fark ettiyseniz bu OnlyFans'ta da böyle olmuştu. Bir iki tane gerizekalı babamla OnlyFans açacağım dedi diye tüm platformu komple yasakladılar. Ekşi Sözlük'te yine aynı şey oldu. Platformda bazı insanlar devlet yetkililerine iftira attığı için komple bir platformu yasakladılar. Bakınız, iftira atanlar hiçbir şekilde ceza almadı. Platformu yasakladılar. YouTube'da yine aynısı olmuştu. Bazı insanlar Erdoğan'a hakaret ediyor diye komple YouTube'u yasaklamışlardı zamanında. Bu Twitter'da da zaman zaman yaşadığımız bir şeydir. Ancak bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Ayrıca hükümetin hala anlamadığı bir şey var. Yasak koyarak sen bu toplumu yok etmiyorsun. OnlyFansçılar şu anda OnlyFans yapmayı bıraktı mı? Hayır, bırakmadı. Hatta OnlyFans'a daha fazla insan kaydoldu. L L G B T yürüyüşünü yasakladın diye L G B T'li insanlar yok mu oldu? Hayır, yok olmadılar. Hiçbir zaman da yok olmayacaklar. Yani insanların özgürlüklerine yasak koyarak bir yere varamayız. Bunun yerine bu hakkı suistimal eden insanları cezalandırmamız lazım. Ancak o zaman toplum daha iyi bir hale gelebilir zaten. Evet, ne diyorduk? Yasaklar diyorduk. Yasaklar konusunda insanların anlamadığı bir şey daha var. Sen bugün bunun yasaklanmasını destekliyor olabilirsin ama yarın bir gün senin de sevdiğin şeyler yasaklanırsa o zaman da başka insanlar destekleyecek. Ve siz bu yasakları desteklediğiniz sürece bu yasakların ardı arkası kesilmeyecek. Hükümet diyecek ki ulan ne güzel işte ya, biz her şeyi yasaklıyoruz ama insanlar buna rağmen bizi destekliyor. O zaman daha fazla şey yasaklayalım. Bunun sonu gelmez. Zaten şeriat dediğimiz şey de öyle kolay kolay gelmez. Yavaş yavaş gelir. Hani bazı insanlar biz geçmişte şeriat gelecek dediğimiz zaman abartıyorsunuz diyordu ya. Abartmıyoruz dostlar, çünkü siz farkında değilsiniz ama biz her geçen gün şeriata bir adım daha yaklaşıyoruz. Şu an hükümet istediği gibi her şeyi yasaklayabilir mi? Yasaklayamaz çünkü tepki yerler. Yasaklamaya buradan başlarlar zaten. Türkiye'deki insanların yüzde sekseni zaten L G B T'yi sevmiyor. Yasaklayalım gitsin. Ve bunun sonucunda ne olur? Siz tepki göstermezsiniz. OnlyFans'ı sevmiyorlar. Yasaklayalım gitsin. Ve siz yine tepki göstermezsiniz. Ekşi Sözlüğü sevmiyorlar. Onu da yasaklayalım. K-pop konserlerini sevmiyorlar. Bunu da yasaklayalım. Onu bunu her şeyi yasaklayalım. Sonra bir bakmışsınız. Aa, yasaklanmayan neredeyse hiçbir şey kalmamış. Ucu bugün size dokunmuyor olabilir ancak bu yarın da dokunmayacağı anlamına gelmiyor. Bundan yirmi otuz sene sonra mesela atıyorum yeni bir cumhurbaşkanı geldi. Aynı Recep Tayyip Erdoğan'da olduğu gibi çok otoriter bir cumhurbaşkanı ama Recep Tayyip Erdoğan'a nazaran dini inancı yok diyelim. Bu arada cumhurbaşkanının dini inancı olup olmaması benim umurumda olan bir şey değil. Otoriter olmasın yeter. Kendisi inanmıyor diye başkalarını kısıtlamasın yeter. Veya kendisi inanıyor diye inanmayanları kısıtlamasın yeter. Buradaki ince çizgi de zaten bu. Neyse, ne diyorduk? Otoriter ve dini inancı olmayan bir insan geldi diyelim başımıza. Bu adam başa gelse ve dini inancı olan insanları kısıtlasa emin olun bu kararı bile destekleyen insanlar olur. Çünkü her şeyin bir alıcısı olduğu gibi o şeyden nefret edenler de vardır. Ancak bir insan bir şeyden nefret ediyor diye o şeyin ülkede komple yasaklanmasını isteyemeyiz. Ha eğer ki bir yürüyüşte mesela saçma sapan eylemler yapılıyorsa, çocuklar istismar ediliyorsa işte o zaman bunun sorumlusu olan kişiler gözaltına alınır, cezası kesilir. Ama sırf bu yüzden sen anayasayı ihlal ederek insanların yürüyüş hakkını elinden alamazsın. Mesela alkol konusunda da bayağı bir tartışma olmuştu. Bazı insanlar alkolün insanlara zarar verdiğini söyleyerek yasaklanmasını istemişti. Çünkü çok fazla içtiğin zaman sarhoş oluyormuşsun vesaire vesaire. E iyi de bu bireyin kendi iradesiyle alakalı olan bir şey. Başkası yüzünden ben veya başkası niye zevklerinden vazgeçsin ki mesela? Bugün baktığımız zaman sigara da zararlı, Ancak bu yine kişinin kendi iradesiyle alakalı bir şey. Dostlar, bazı şeylere karşı olabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ancak sizin karşı olduğunuz her şeyi devlet engelleyemez. En azından engellememesi lazım. Sen dersin ki mesela ben L G B T'li insanlara karşıyım, bunlarla arkadaşlık falan kurmam. Bu insanların doğru yolda olduğunu düşünmüyorum falan. E tamam, o dakikadan sonra o insanlar da seninle muhatap olmaz. Bunun çözümü sende yani, devlette değil. Ama insanlar bunu anlamıyor. O yüzden sizlerden tek bir ricam var bu videoda. Lütfen devletin her yasakladığı şeyi alkışlamayın. Yarın bir gün sizin de özgürlüğünüze karışırlarsa, ki karışacaklar, işte o zaman kimse sizi desteklemez. Bırakın insanlar nasıl yaşamak istiyorlarsa öyle yaşasınlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.